Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Evet. En son kaldığımız ders İbadat bölümünde kaldık. Değerli Müslümanlar. Şimdi fıkıh bölümünün iki ana başlığından birisi olan ibadat, diğeri ise muamelat idi. İbadat yani ibadetler birinci bahis konusu temizlik babı idi. Bu da Kitab-ı Taharet ismi adıyla geçiyor. Taharet lügaten temizlenmek demek idi. Istilahi manası hakiki ve hükmü kirlilik halinden temizlenmektir demiştik. Dört türlü temizlik vardır. Necasetten taharet yani tuvalet temizliği. 2. Hadesten taharet yani abdest ve gusül. 3. Hükmü temizlik, bu da teyemmüm. 4. Tezkiye demiştik. Bu da kalp temizliği. En son iki türlü kirlilik vardır başlığında kalmıştık. Bu da ikiye ayrılır. Hakiki pislik ve hükmü pislik diye. Hakiki pislik diğer bir ismiyle habes yani necaset, yani kısacası tuvalet pislikleri diyebiliriz. Diğer pislikler de bunun içine girer. Ama başlıca idrar ve gaita diyoruz. Bu da iki başlığa ayrılıyor. Necaseti hafife, hafif necaset, necaseti galiza, ağır necaset diye ikiye ayrılır. Hükmü pislik ise hadestir. Hadesi asgar abdestsizlik halidir. Yani küçük hades, küçük pislik. Hadesi ekber, büyük pislik. Yani büyük manevi pislik ya da büyük hükmü pislik diyebiliriz. Cünüplük, hayız ve nifas halleridir.
Evet, necasetten taharete geliyoruz. Yani hakiki pislik halinden nasıl temizleniriz? Evet. Pis olan şeye necaset, bundan temizlenmeye de necasetten taharettir. Namazın sahih olabilmesi için beden, elbise ve namaz kılınacak yerin necasetten temiz olması şarttır. Namazın sahih olmasına mani olup olmaması bakımından ise necasetler ikiye ayrılır. Evet, birincisi ne demiştik? Hakiki pislik demiştik. <clears throat> Birincisi ağır necaseti galiza. Evet. Ağır necaset, ağır pislik. Bunlar nedir? Bakalım. Hafif olmayan ağır necaset demektir. Yani bunlar insanlara ait, emzikli çocuğunki de dahil, dışkı, sidik, vücudun herhangi bir yerinden akan kan, irin, ağız dolusu kusuntu, meni ve kadınlardan adet, lohusalık ve istihaze hallerinde gelen akıntılar şeklinde diyebiliriz. Yani sadece burada dışkı ve sidik değil, kan, irin, kusmuk, meni, adet hallerinde gelen akıntılar vesaire, bunlar namaz kılacağımız elbise ya da namaz kılacağımız yer, seccade ya da bedenimize temas ederse ne oluyor? Bunun da belli bir miktarı var, ölçüsü var. O miktarı aşınca namaz sahih olmuyor. O miktarı da biraz sonra göreceğiz. Evet, başka nedir necaseti galiza? Eti yenmeyen hayvanların dışkı, sidik ve salyaları, eti yenilen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördek pislikleri, karada yaşayan hayvan ve insanların akan kanları, yaşayan insan ve hayvanların diyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'de demen mesfuhan, akıcı kan olarak geçiyor. Yani akıcı olmayan kan abdesti bozmaz iken ya da namazın sıhhatine mani değilken akıcı kan namazın sıhhatine manidir. Diğeri, karada yaşayıp usulüne göre kesilmeden ölen hayvanların leşleri ile şarap, yani içki de bu bölüme girer. Evet.
Şimdi hayvanların gayrimüslim tarafından kesilip kesilmemesi, etin bu durumlarda haramlığı, helalliği, akıcı kanın abdesti bozup bozmaması durumu yalnız kara hayvanlarında geçerlidir. Yani helal kesim tamamen kara hayvanlarında aranır. Mesela diyelim gayrimüslimin kestiği bir balık yenebilir. Ya da balığın akıcı kanı abdesti bozmaz. Yani bu sadece kara hayvanlarında aranır. Yani mesela bir gayrimüslim kurban kesse biz onun etinden yiyemeyiz. O haramdır. Evet. Ya da kurban kestik. Etler paylaşılırken, dağıtılırken etlerin üzerinde durgun kan var. O durgun kan ile elimiz, kolumuz, bacağımız baştan aşağı kan bile olsa o şekilde abdest alabiliriz. Ama kurban kesilirken kurbandan fışkıran kan, yani demi mesfuh dediğimiz kurbandan fışkıran kan üstümüze bulaşırsa evet ne olur? O zaman bu namazımıza mani olur. Evet. Namazımızın sıhhatine mani olur. Yani abdestimizi bozmaz ama namazı kılamayız. Yani elbisemizi çıkarsak, yeni bir elbise giysek o zaman namazı kılabiliriz. Ya da derimize bulaşsa bile derimizi temizlediğimiz zaman yine abdest olur. Yani buradaki akıcı kan abdesti bozmaz, namazın sıhhatine engel olur. Evet. Mesela diyelim tuvaletten çıktık, üstümüze idrar sıçradı, derimize bulaştı. O şekilde namaz kılamayız. <clears throat> Eğer 1 lira genişliğinde bir avuç, bir el avucu yani el ayası kadar miktarı geçmişse namazı kılamayız. Ama üzerimizdeki bu pisliği, idrarı temizlersek yine namazı kılabiliriz. <clears throat> Evet, akıcı kan yani demi mesfuh hayvan kesildiğinde fışkıran kandır. Yani etin ciğerin içindeki durgun kan ile gömlek baştan aşağı kan olsa bile o halde namaz kılınabilir.
Mesela gayrimüslimin kestiği balık yenebilir, balığın akıcı kanı abdesti bozmaz demiştik. Üzerinde kan bulunan pişmiş eti yemenin de hiçbir mahsuru yoktur. Haram olan kan neydi? Akıcı olan kanıydı. Çiğ etin haramlığı da yoktur. Namaz kılan kimsenin vücut, elbise ve namaz kılacağı yerin bu pisliklerden temizlenmiş olması şarttır. Ama mecburi durumlarda, zaruret durumlarında bunun bir miktarı vardır. Mesela bu necaset-i galiza dediğimiz ağır pisliklerin katı durumunda olanlarından 2,08 gram, yani bir mercimek tanesi veya karpuz çekirdeğinden fazla bulunması o namazın sıhhatine engel olur. Mayi ve akıcı olanlarından el ayasından, yani 1 lira genişliğinden fazla bir sahayı kaplaması halinde namaz sahih olmaz. İç çamaşıra 3 damla damlaması halinde 1 lirayı bulur. O halde özellikle imamete geçecek kişinin iç çamaşırını sık sık değiştirip bu duruma ve tuvalette istibraya dikkat etmesi gerekir. Kıymetli Müslümanlar, eğer istibraya dikkat edilmezse, yani idrardan sonra belli bir süre beklenip 40 saniye vesaire gibi beklenip o sızıntının iyice akmasını, bitmesini beklemezsek ne olur? Özellikle imamete geçecek kişi ya da namaz kılacak kişinin iç çamaşırında 3 damlayı geçmesi durumunda namaz olmaz kıymetli Müslümanlar. Onun için istibraya, tuvalet temizliğine ve taharete dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu miktarlardan az olan pislikler ise namaza mani değildir. Fakat su olduğu halde yeniden abdest alınmıyorsa bu mekruhtur. Yani mekruh işlemiş olur. Namazı belki olur ama yine mekruh işlemiş olur. Namazın sıhhatine engel olabilir. Bu zaruret durumlarında geçerli. Su bulunmadığı durumlarda geçerli. Mesela birisi tuvaletini yaptı, abdestini aldı. Üzerine çok az bir miktar idrar damladı. Yani el avucu dediğimiz el ayasını geçmeyecek şekilde bir damla damladı. Ama yeniden onu temizlemeye şey yok. Su yok, su bulamıyor ya da imkanı yok. O zaman o şekilde namaz kılabilir. Yani zaruret durumlarında bu geçerlidir kıymetli Müslümanlar. Evet, ikincisi necaseti hafife, yani ağır olmayan, galiz olmayan necaset, hafif necaset demektir. At, eşek ve katırın dışkı ve sidi.
Dışkı ve idrarı. Eti yenen ehli hayvanlardan koyun, keçi, sığır, manda, devenin dışkı ve idrarları. Eti yenmeyen kuşların, evet, eti yenmeyen kuşların yani atmaca, kartal, şahin, doğan, güvercin gibi pislikleri bu bölüme girer. Ama eti yenen, eti yenmeyen hayvanların idrarları ve dışkıları necaseti galizadır. Vahşi hayvanlar yani köpektir, domuzdur vesairedir. Maliki ve Hanbelilere göre eti yenen hayvanların pislikleri necis değildir. <clears throat> Mesela bir uzvu örten elbisenin dörtte birinden fazla ise bu necasetler namaz sahih olmaz. Bakın, bir uzvu örten elbisenin dörtte biri diyoruz. Yani elbisenin dörtte biri değil, bir uzvu örten elbise. Mesela üzerimizde bir ceket var. Ceketin dörtte biri değil, kolu örten elbisenin dörtte biri. Yani bir uzvu örten elbise olacak. Mesela kolumuzun dörtte biri nedir? Bilek ile dirsek arasını ikiye bölün. Oraya kadar. İşte bu miktardan fazla ise namaz sahih olmaz. Ama biz bir uzvu örten ceketin değil de ceketin tamamının dörtte birini düşünürsek o zaman bu bir kolumuza denk geliyor hemen hemen. O zaman dememiz gerekiyor ki yani kolumuz tamamı, yani diyelim bir ineğin, yani örnek idrarına dalsa yine de o zaman biz bu hükme göre diyeceğiz ki benim namazım kabul olur diyeceğiz. Hayır, olmaz. Buradaki miktar bir uzvun dörtte biri. Bir uzvu örten elbisenin dörtte biri şeklinde diyoruz değerli Müslümanlar. Evet. Burada hakiki pislik dediğimiz necaseti hafife, necaseti galize konularını işlemiş olduk. İki türlü kirlilik var demiştik. Hakiki pislik yani habes, necaset ikiye ayrılır dedik. Bunları öğrendik. İkiye ayrıldığını gördük ve bunların hangi durumlarda namazın saatini bozup bozmadığını öğrenmiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimizde hükmü pislik hallerini yani hades hallerine değineceğiz. Burada abdestsizlik, abdest ve cünüplük konularını işleyeceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.